Merhaba terazi ve özellikle yükselen burcu terazi olanlar, çok güzel bir aya giriyoruz. Ayın en şanslılarından da birisiniz siz. Aslında yılın en şanslısı demiştik sizin için Jüpiter'in burcunuzdaki seyahatinden dolayı, ama Jüpiter gerilemeye başlayınca Şubat'tan beri süren bir takım açılarla, gökyüzü hareketleriyle beraber biraz bunaldık. Ama şimdi 9 Haziran'da burcunuzdaki Jüpiter'in retro hareketi bitiyor. Artık tam gaz ileri gidiyorsunuz ve artık Jüpiter'in bolluk, bereket, adalet enerjisinden maksimum oranda faydalanmaya başladığınız bir sürece giriyorsunuz bu aydan itibaren. Bunun dışında yönetici gezegeniniz Venüs yine kendi yönettiği Boğa burcuna geçiyor. Boğa burcu biliyorsunuz sabit ve toprak niteliğiyle Venüs'le birlikte sevgi, aşk, sözleşmeler konusunda kalıcı adımlar atabileceğimiz bir zamana işaret ediyor. Bu anlamda çok güzel. Yatırım yapmayı düşünenler için yatırım yapmak, kredi çekmek için ev almak, ev satmak gibi konular, böyle toprakla alakalı arsalar, tarlalar, evlilik hazırlıkları, evlilik teklifleri, evlilik yolunda adımlar atmak için çok güzel bir zaman. Jüpiter'in bolluğu, bereketi de bunu arttıracaktır diye düşünüyorum. Özellikle ayın ilk 15 günü çok güzel, çok uyumlu açılar var. Sürpriz gelişmeler söz konusu olabilir birçok konuda. Diyelim. Sizi nasıl etkileyecek? Özellikle 8. evinizde hareket edeceği için Venüs, ortak kaynaklarla alakalı konular gündemde olabilir. Miras, finansal anlamda işte kredi çekmek, desteklenmek, aileden para gelmesi, ailenin sattığı bir mal varlığından yararlanmak vesaire vesaire gibi konularda, yani maddi anlamda çok şanslı olduğunuz bir zaman dilimine işaret ediyor diyebilirim. Bunun dışında yeni ay kariyer evinizde gerçekleşecek Yengeç Burcu'nda. Hepimiz bir kere Yengeç Burcu'nda gerçekleştiği için zaten duygusal, ailenin ön planda olduğu, güvenlik ihtiyacının arttığı bir zamana giriyoruz. Mars da çünkü burada. Mars kariyer evinizi oldukça hareketlendirecektir Yengeç Burcu'nda. Öncü olduğu için de bir takım atılımlarda bulunabilirsiniz. Ya da işte görev değişiklikleri söz konusu olabilir bu yeni ay ile birlikte. Terfi alma durumu söz konusu olabilir. Terfiden kastım, örnek veriyorum, müşteri hizmetlerinde müşteri temsilcisi olarak çalışıyorsunuzdur. Takım lideri olursunuz. Başvurunuz kabul edilir vesaire. Yani böyle bir sürece sokacak sizi. Bu anlamda da çok güzel enerjiler söz konusu. Bu ayın dolunayı da Yay burcunda ve 3. evinizde gerçekleşecek. Belki de bir süredir yapmak zorunda kaldığınız ve artık sıkıldığınız seyahatler, yoğunluk, bir şeyler söz konusuydu. Bu bitecek, tamamlanacak, böyle bir rahatlama söz konusu olacak. Yakın çevrenizle alakalı böyle bir aydınlanma, kardeşlerin, akrabaların, kuzenlerin sizden destek istemesi ya da yakın arkadaşlarınızın desteğinize ihtiyaç duyması gibi durumlar söz konusu olabilir. Onlarla birlikte bir sürece girip o süreç sizin aracılığınızla tamamlanabilir. Hayırlara vesile olacaksınız diyelim.
Merkür ve Güneş 9. evinizde İkizler Burcu'nda satış, yurt dışı seyahatler, uzun seyahatler, akademik konular, eğitim, öğrenim, kurslar, blog yazarlığı vesaire birçok konuyu kapsıyor biliyorsunuz. Bu konularla alakalı da oldukça hareketli. Belki de birçoğunuz işte blogunuz varsa yaratıcı enerjiniz artacağı için bol bol yazabilirsiniz. Ya da blog açmayı düşünüyorsanız hazır Venüs Boğa'dayken kalıcı ve uzun ömürlü olması için Merkür İkizler'de 9. evinizdeyken daha şahane bir zaman olamaz. Hemen özellikle ayın ilk 3 günü blogunuzun adını bulun, açın ve yazılarınızı yazmaya başlayın derim. Akademik konular için, eğitim alanlar için de çok güzel hareketli bir zaman dilimi. Zihnimiz çok açık, bilgiye çok açız bu süreçte. Yönetici gezegeniniz değil. Ben bir an niye Başaklarla konuştuğumu zannettim. Yoruldum. Teraziye gelene kadar kaç burç geçtim? Yoruldum herhalde. Merkür yönetici gezegeniniz diyecektim. Kafam karıştı. Başakların yönetici gezegeni ya. Yani böyle güzel bir ay. Şimdi bu ay tabii ki bazı açılar yine olacak gergin. Ne zaman? 15 Haziran'da ve 18 Haziran tarihinde Güneş'in ve Merkür'ün Satürn'le yapacağı karşıt açılar söz konusu. Sadece bu süreçte dikkatli olalım. Satürn astrolojide, iş hayatında patronları, yöneticileri veya eril iş arkadaşlarını, aile hayatımızda da babaları, dedeleri, ataları, aile büyüklerini temsil eder. Dolayısıyla bu kişilerle alakalı ağız dalaşlarına girmemekte, sürtüşmeler ya da işte illa benim fikrim doğru, niye bunu böyle yapmıyoruzu dayatmaya çalışmak mantıksız olur. Bu yüzden bu süreçte biraz sakin olup fikirlerimizi kendimize saklamamızda fayda var. Ya erteleyin ya biraz öne alın diyorum bu süreçte. Varsa illa böyle konuşmak istediğiniz, yapmak istediğiniz bir görüşme, bu süreçte aman diyorum erteleyin. Ama ayın 20'sinden sonra, yani ayın 15'ine kadar zaten güzel, 15 ile 20'si arasında işte biraz böyle bir bazı konularda o da gergin. Onun dışında tekrar ılımlı rüzgarlar esecek. Zaten önümüz bayram. Zaten çok güzel bir aydayız. Umuyorum sevdiklerinizle ve ailenizle daha nice güzel bayramlar geçirirsiniz. Şekerden de tatlı bir bayram geçirmeniz dileğimle. Beni sosyal medya hesaplarımdan Facebook, Instagram ve Twitter takip etmek isterseniz linklerimi aşağıya bırakıyorum. Bunun dışında videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.